Eşini kaybetti. Artık intikam peşinde. İşte karşınızda The Amateur. The Amateur, James Hawes'in yönetmenliğinde hayat bulmuş bir casus aksiyon gerilim filmi. Rami Malek, CIA kriptografı Charles Charlie Heller olarak karşımıza çıkıyor. Heller, Londra'daki bir terör saldırısında eşini kaybeder. Bu kayıp, onu intikam almak için kendi yoluna düşürür. Film, zeka ve kod çözümleme ile dolu bir yolculuğa dönüşüyor. Malek'in performansı, karakterin içsel çatışmasını ve karizmasını mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Ancak bazı eleştirmenler senaryonun biraz formüllere yaslandığını belirtiyor. Karakter gelişiminde derinlik eksikliği hissediliyor. Gerilim ise zaman zaman vaat edilen düzeyde devam etmiyor. Ama görsel açıdan film oldukça etkileyici. Sinematografi ve kurgu izleyiciyi içine çekiyor. Uluslararası mekanlar türün hayranlarına tatmin edici bir atmosfer sunuyor. The Amateur, zeka ve aksiyonu harmanlayarak izleyicide hem heyecan hem de düşünsel bir tat bırakmayı hedefliyor. Bu film, casus filmleri arasında dikkat çekici bir yapım olarak öne çıkıyor.